Arkadaşlar merhaba. 3 Nisan 2023 17 şirket temettüyü neden ödemeyeceği ile ilgili açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Bunlarla ilgili haberi sizlere hızlı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Şimdi temettü ödemeyeceğini açıklayan bu şirketler ödememe gerekçelerini yatırımcı ile paylaştı. Temettü ödemeyecek şirketler ve gerekçeleri şunlar arkadaşlar. Bu borsagündem.com sitesinin bir haberi arkadaşlar. Şimdi Altın Yunus Çeşme yani ICES 2022 yılının yasal kayıtlara göre mali zararla sonuçlanması sebebiyle kar payı dağıtmayacak diye açıklama yapmış. Oyak Çimento'nun yaptığı açıklama şöyle. Planladığı teknoloji ve büyüme yatırımları nedeniyle muhtemel nakit ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla kar payı dağıtmayacakmış Oyak Çimento. Konsus Enerji'nin açıklaması şöyle. Net dönem karını geçmiş yıllar zararına mahsup etmesinin ardından geriye dağıtılabilir kar kalmaması nedeniyle kar payı dağıtmayacağını Konsus Enerji açıklamış. MIA Teknoloji ile ilgili açıklama şöyle. Mevcut bilanço yapısını daha da güçlendirmek ve nakit akışını daha sağlıklı bir şekilde yönetebilmek için kar dağıtımı yapmayacağını şirket bildirmiş. Beşinci şirket PeraGYO yani Pegyo. Pegyo'dan yapılan açıklama şöyle. Kar payı dağıtılmasını gerektirecek bir durum oluşmaması nedeniyle kar payı dağıtmayacak. Sanel şirketinin açıklaması şöyle. Elektrik Yönetim Kurulu'nun daha önce aldığı karar gereğince kar payı dağıtımı yapılmayacakmış. Bossa ile ilgili açıklama şöyle. Dağıtılabilir karını öz kaynakları güçlendirmek amacıyla dağıtmayıp şirket bünyesinde bırakılmasına karar vermiş. Menderes Tekstil ile ilgili açıklama şöyle. Vergi mevzuatına göre hazırlanan mali tablolarında oluşan kardan geçmiş yıl zararlarının düşülmesinden sonra bakiye kalmadığından kar payı dağıtmayacakmış. Ata GYO'nun açıklaması şöyle. Yatırım ve finansman planları ile genel ekonomik koşullara istinaden kar dağıtımı yapmayacak. Akın Tekstil ile ilgili açıklama şöyle. Vergi mevzuat kayıtlarına göre hesaplanan mali tablolarda dönem zararı olduğundan kar dağıtımı yapmayacak. Doğuş GYO ile ilgili açıklama şöyle. 2022 yılında vergi mevzuatı hükümlerine göre oluşan kar geçmiş yıllar zararları dolayısıyla dağıtılmayacakmış arkadaşlar. 12. firma TEF Finansman. TEF Finansman'ın açıklaması şöyle. Kar dağıtmayarak olağanüstü yedek akçe olarak ayrılmasına karar vermiş. Viking Kağıt'la ilgili açıklama şöyle. 2022 yılı faaliyetleri zararla sonuçlanması nedeniyle kar dağıtımı yapmayacak.
Pegasus'la alakalı açıklama şöyle. Geçmiş yıl zararları nedeniyle kar payı dağıtımı yapmayacak. Aydem Enerji ile ilgili açıklama şöyle. Vergi mevzuatına göre dağıtılabilir karı oluşmadığı için kar payı dağıtımı yapmayacak. Hektaş'la ilgili de açıklama şöyle. Büyüyen bilançosunu desteklemek amacıyla kar payı dağıtımı yapmayacak diye belirtilmiş arkadaşlar. Kar payı dağıtımı yapmayacak şirketlerin açıklamalarını içeren bu haberi sizlerle de paylaşmak istedim. Şirketlerle ilgili haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.